Hususun dudağıma değmekle bu hallere düştüm ben. Ey peri sen, sen ne efsunkar bir mahluksun ki beni esir ettin. Kalbimin darabanını zapt edemiyorum. Gönlüme bir anda düşen ateş beni yaktı sanki. Allah'ım, pembe bir bulutun üstünde tayaran ediyorum. Bu gözler, bu gözler etrafını görebilecek mi? Bu ayaklar beni evime götürebilecek mi acaba? Kalbime bıçaklar saplanıyor sanki.
Eee!
Aynı bıçağı sırtımda da hissediyorum.
Ne içtin lan sen?
E, yeni rakı.
Yeni rakı.
Ben bir aşka müptelayım, neme lazım kar benim, malım mülküm yoktur ama kanaatim var demiş.
Ya ne güzel söylediniz. Bu beyti yazıp bana verir misiniz?
He vereceğim oğlum, yazmayı okumayı öğreneyim de sana vereceğim.
Kim lan bu? Kim oğlum bu? Tanımıyorum.
Aşağıdaki karı var ya, yaşlı karı, onun kızını istemeye gitmiş. Karı da başında sansın diye biz paşazadelerden istemiş, o gün bugündür pes kafada dolaşıyor. Oğlum bak, kapalı çarşıyı bilirsin.
Evet.
Hey, buraya alacaksın iki tane madalyon, takacaksın gideceksin karının kapısını vuracaksın. Diyeceksin ki ben hariciye nazırıyım eskiden, o sana verecek kızı. Anladın? Hadi lan yürü, manyak mıdır nedir hepsini. Hadi be!
Bütün deliler bizi buluyorlar.
E sana diyorum sen anlamıyorsun, bizi doğuran da karılar, delirten de karılar, öldürten de karılar. Ama ben müsaadeyim mi?
Agop kim lan?
Lan bizim Agop, hani sizde seven var ya fıkralarda. E bizim papaz da herifi Agop diye vaftiz ediyor fıkraya sokalım.